Herkese merhaba. Yeni bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün başlıktan da görmüş olduğunuz gibi farklı bir video ile karşınızdayım. Şöyle biraz dekorasyon yaptım. Mumum fazla gözükmese de <laughs> bir şeyler yapmaya çalıştım. Evet, bugün ne yapıyoruz? Bugün paket açıyoruz. Şöyle büyük bir paketim geldi. Kimden geldi? Canım arkadaşım Yasemin'den geldi. Yasemin'in Günlüğü kanalından. Geçtiğimiz hafta bana bir teklifte bulundu. Böyle paket değişimi yapalım mı diye. Ben de kabul ettim. Daha önce Alman kanallarında izlemiştim. Türk kanalında hiç rast gelmedim. Ama böyle işte karşılıklı belirli bir miktar para anlaşıp birbirimize bilmediğimiz böyle tek tek böyle paketlenmiş hediyeler aldık. İnşallah benim paketimi beğenir. Valla geçtiğimiz Perşembeydi sanırım. Konuştuk. Bir gün içinde anlaştık, alışveriş yaptık ve pazartesi kargoya verdim. Bugün de geldi. Bu videoyu yarına kadar bekletemezdim çekmeyi. Çünkü inanın o kadar merak ediyorum ki içindekilerini. Çok sabırsızlanıyorum. <laughs> Çocuk gibi heyecanlandım. <laughs> Heyecanlandım paketi açmaya. Yasemin'e bu fikri için teşekkür ediyorum. Güzel oldu. Bence eğlenceli bir video olacak. Evet, hepinize iyi seyirler diliyorum. Fazla uzatmadan başlayalım hadi. Durun, her şeyimi de hazırladım. Bakın bıçağım, ah, <laughs> bıçağı da tutamadım heyecandan. Uzun zamandır böyle hediye almıyordum biliyor musunuz? Böyle paket. Ay, çok güzel bir fikir. Aslında video için değil yani, normalde böyle yapabilir insanlar. Arkadaşlarınızla anlaşın. Birbirinize böyle paket yapın. Böyle bilmediğiniz bir hediye almak çok güzel bir şey. Vallahi çok heyecan verici. Açıyorum. Şöyle paketi bir daha göstereyim. Şöyle büyük bir paket. Bayağı da ağır. Haydi bismillah. Bugün de çalıştım biliyor musunuz? Sabahtan kalma şu halim. Evet, paketi açıyorum. Açtım. Ay, çok heyecanlandım. Bir bakalım. Oo. <laughs> Ay, çok heyecan verici. Aa, bir sürü paket var arkadaşlar içerisinde. Bakın. Ay. Şöyle göstereyim. Bir sürü paket içinden. Paket, paket. Fazla uzatmıyorum. Hemen açıyorum. Çok heyecanlıyım. Numarası var mı acaba? Ben numaralandırmıştım. Evet, şöyle paketin içinde bakın bir sürü şeyler var. Ay.
Şöyle önce şunları alayım. Paketin boş olduğundan emin olayım. Bir saniye. Bakın bir sürü çikolata atmış içine. Allah'ım. Kilo aldım zaten. <laughs> Şöyle Ferrero'nun çikolatasından. Bir tane daha Kinder çikolata. <laughs> Hepsini ben yiyeceğim. Saklayacağım bunları. Bir tane daha. Şöyle bir kiraz kokulu. Ay çok güzel. Tam kiraz kokuyor. Ah, çok severim mumları. Böyle arkadaşlar bir sürü çikolata ve mum ve böyle içini doldurmuş. Evet. Şimdi paket açmaya geçelim. Bir de içinde şöyle bir mektup yazmış. Sevgili Hülya. Heyecanlandım. Bu mektup hiç almadım hayatımda. Volkan'ın mektupları hariç. Şöyle bir kart postal var içerisinde. Renkleri de uyumlu. Ay paketlerin renkleri de çok güzel. Bakar mısınız şuna? Paketlerin rengi de çok güzel. Evet. Bakalım önce ne yazmış onu bakalım. Sevgili Hülya, sana bu hediyeleri beğenerek zevkle hazırladım. Umarım sen de beğenirsin. Videoda ilk tepkini gerçekten çok merak ediyorum. İnanıyorum ki çok eğlenceli olacak. İyi ki tanımışım seni. İyi ki varsın. Başarılarını tebrik ediyorum. Ömür boyu her zaman başarılı olmanı temenni ederim. Herkese benden çok çok selam söyle. Allah'a emanetsiniz. Öpüyorum. Biz de öpüyoruz Yasemin. Çok teşekkür ederim. Ben açmadan sevindim. Şu kartlı çikolatalar bile beni ne kadar mutlu etti anlatamam sana. Şimdi paketlerimizi açmadan önce yukarıya Yasemin'in de videosunu ekleyeceğim. O da benim paketimi açıyor. Bu videomuzu aynı gün yayınlayacağız. Evet, yukarıda onun videosu da. Önce beni izleyin, sonra oraya gidin. <laughs> Başka yere gitmeyin bak. Şimdi bunlar numaralı değil benim yaptığım gibi. Şu paketle başlayayım. Şöyle üzerine olmazsa olmaz yazmış. Bakalım neymiş olmazsa olmaz. Merak ettim. Olmazsa olmaz geliyor. Hand kremi. Şöyle el kremi. Bakın. Şöyle bir el kremi. Hemen deneyelim ürünleri de. Hem de çantaya takmalık.
Ay kokusu çok güzelmiş. Daha önce hiç almamıştım bu el kremini. Kokusu gerçekten çok güzel. Beğendim. El kremi için teşekkür ederim. Şimdi devam ediyorum. Hızlı hızlı açasım var çünkü çok <laughs> heyecanlıyım. Praktisch für die Handtasche. Kol çantası için pratik diyor. Merak ettiğim şey ürünleri acaba ben daha önce aldım mı almadım mı? Yani bilmediğim ürünler mi? Onu merak ediyorum. Bakalım. Deo. Şöyle sıkmalık deo almış. Bakın şöyle çantaya atmalık bir deodorant. Wasserlilie. Bunu her zaman görüyordum ama hiç koklamadım biliyor musunuz? Durun sıkayım şöyle. Güzel kokuyor. Güzelmiş gerçekten. Bir de şuraya sıkayım. Güzel kokuyor. Beğendim. Mutlaka kullanacağım. Çantama atacağım. Evet. Bir dahaki paketimize geçelim. Paketi hoşuma gitti. Musste mit. <laughs> Yani almak zorundaydım gibi bir şey. Valla Almancadan da Türkçe'ye çevirmek biraz Türkçemiz kıt olduğu için <laughs> zor ama evet. Paketi gerçekten güzelmiş. Şöyle bir sabun. Parlıyor da benim kameranın ışığı yansıyor buraya koyunca. Şöyle uzatınca kameranın ışığı yansıyor. Şöyle sanki daha mı iyi? Herhalde. Sabun. Paketi gerçekten çok güzelmiş. Bir de koklayalım. Ben sabun görünce hep aklıma ne geliyor biliyor musunuz? Böyle internette kısa videolar oluyor ya, böyle dilim dilim kesiyorlar böyle jiletle. Hep aklıma o geliyor. Çok rahatlatıcı bir video. <laughs> Bu da böyle besleyici bir sabun. Ama dediğim gibi paketi gerçekten çok güzelmiş. Devam edelim. Nur das Beste yazmış. Sadece en iyisi mi denir? Nur das Beste. Yasemin niye Türkçe yazmadım bunları? <laughs> Nur das Beste. Nur das Beste ne denir? Türkçe? Sadece en iyisi. İnşallah onun gibi bir şey değil. <laughs> Bakalım burada ne varmış. Nur das Beste merak ettim.
Ne kadar mutlu olduğumu görüyorsunuz <laughs> değil mi? Uzun zamandır bu kadar mutlu olmamıştım. Neymiş? Bakın bunu da hiç görmedim ben. Isana Sweet as a Beach Wunder Express Haarfluid. Für geschmeidiges und glänzendes Haar. Frei von Silikonen. Bakın bunu daha önce ben hiç görmedim. Şöyle. Şöyle de bir ucu var. Görmedim. Hiç kullanmadım da. Bu saçınızı yıkıyormuşsunuz. Sonra uçlarına döküp sürüyormuşsunuz. Valla ilk defa gördüm bunu ben. Daha önce hiç görmedim. De ben bunu yanlış açtım herhalde. Yo. Böyle mi açılıyor? Ha, üst. Evet. Gösterdiği gibi şeftali kokuyor. Şöyle en kısa zamanda bunu da deneyeceğim. Merak ettim. Şimdi diğer paketimize geçelim. Wunderwaffe. Mucize silahı diyor. Mucize silahı. Açalım bakalım. Cam çikolata çekti. Açmadan önce bir tane şundan yemem lazım. <laughs> Siz bunun hangisini seversiniz arkadaşlar? Raffaello mu? Yoksa şu altın rengi mi? Yoksa şu şey mi? Ben aslında en çok bunu seviyordum. Ta ki şunu deneyene kadar. Şu siyah koyu renkte olanlarını denedim. Ondan beri öbürünü almıyorum. Bu daha çok hoşuma gidiyor. Neyse bir tane ağzımız tatlansın. Evet, çikolatamı yedim. Devam edebiliriz. <laughs> Gözüm onda kalmıştı çünkü. Neydi? Ha, bundaydık. Wunderwaffe. Mucize silahı diyor. Bakmayacağım. Bakmadan açacağım bunu. Elim aksın. Aa, evet. Şöyle saç kürlerinden koymuş. Şu elimdeki kokosluyu ben de çok seviyorum. Kullanıyorum. Ama şunları daha önce hiç kullanmamıştım. Pfirsichblüte, Arganöl, bir de Blütenhonig. Bu üçünü daha önce kullanmamıştım. Ama eminim bunlar da çok güzeldir. Ben en azından haftada bir kez böyle saç kürü kullanıyorum. Teşekkür ederim. Önümüzdeki haftalar bunları kullanacağım. <laughs> Ferahlamak için diyor. Şöyle bir paketimiz var. Bunu da açalım. Ferahlamak için.
Evet, bu da Isana'nın. Bu da böyle bir body spray mi? Evet. Body spray. Şöyle az önceki şu saç şeyinin serisinin biri. Böyle bir şey koklayalım burada. Gerçekten şeftali kokuyor. Daha önce hiç şeftalili bir şey kullanmadım biliyor musunuz? O yüzden benim için farklı oldu. Güzel oldu. Sevindim. Şeftali kokusuna. Şöyle must have yazıyor. Bakalım olmazsa olmazı neymiş Yasemin'in? Görelim. Evet, Yasemin'in olmazsa olmazı artık benim de olmazsa <laughs> olmazı. Bakın şöyle bir far paleti almış. Açamıyorum. Bantlı çünkü. Akıllım. Bıçağım nerede? Hı. Uzun zamandır far paleti almıyordum. Milattan kalma Primark paletimi kullanıyorum. <laughs> O da bitmek bilmedi. Vay, renkler çok güzel ama. Tam da böyle benim sevdiğim tonlarda. Teşekkür ederim Yasemin. Bunu mutlaka artık günlük makyajlarımda da dahil olacak bu. Devam edelim. Şöyle bir paketimiz daha var. Çok tatlı paketlememiş mi? Kalpli kalpli böyle şeyli. Şunlar hoşuma gitti. Mein Liebling. En sevdiğim yazmış. Evet. Hemen açalım. Aa. Daha önce hiç denemedim. Şöyle bir poşet çaylardan. Şöyle yan tutuyorum yoksa kameranın ışığı yansıyor. Şöyle bir şey arkadaşlar. Sonne Afrikas. Mango, ananas, muzlu. Hiç denememiştim böyle bir çay. Açıp koklamam lazım. Farklı kokuyor. Mutlaka deneyeceğim. Hatta birazdan yapabilirim. Yatmadan önce. Sonne Afrikas. Şöyle favorim yazmış. Bakalım Yasemin'in favorisi neymiş? Şöyle Rival Me'nin dudak kalemi ve şöyle de bir lipstick.
Ben almıştım bundan ama bu rengini almadım. Demek ki Yasemin'in en sevdiği bu. Tam benim sevdiğim tonlarda. Teşekkür ederim. Devam edelim. Gönnt euch. Gönnt euch'un Türkçesini bilemeyeceğim yalnız, <laughs> kusura bakmayın. Gönnt euch ne olabilir? Bak yine bıçağı attım. Ha. Gönnt euch Türkçesi ne? Gönnt euch. Tüh bana. Türk iş. İşte Almanya'da yaşayınca böyle oluyor. Çoğu kelimelerin birden aklınıza gelmiyor. Belki video çekmesem şu an aklıma gelecek. Onun da şeysi var. Paketlerin de heyecanı var. Gönnt euch. Gönnt euch ne ya? Türkçe. Şöyle meyveli bir çikolata. Daha önce hiç meyveli çikolata yemedim. O yüzden tadına bakacağım. Evet. Ben böyle içinde sağlıklı olan şeylere para verdim mi sanki yazık oluyormuş gibi. <laughs> Evet, bunu da beğendim arkadaşlar. Daha önce hiç almamıştım. Bundan sonra alabilirim. Beğendim çünkü. Spa. Bakalım. Vay, en sevdiğim. En sevdiğim maskelerden. Bakın şöyle. Garnier'ın maskeleri. Bunları çok seviyorum ben. Yüzden kaymıyor çünkü. Bir de Isana'nın Tuch maskesi. Bunu hiç denemedim. Isana'nın maskesini denememiştim. Böylelikle denemiş olurum. Hem de ananaslı. Şunu merak ettim yalnız, ananaslı. Bunu bugün yapabilirim. 3 tane yüz maskesi. Teşekkür ederim. Son 2 paketimiz kaldı arkadaşlar. Dünyanın en tatlı kızlarına. Bu da kızlarıma gelmiş arkadaşlar. Bakalım. Bu arada onları uyuttum. Ben bu paketi onların yanında açsaydım onlar açardı hepsini. <laughs> Bana videoya bırakmazlardı. <laughs> Video çekeyim. Evet, kızların paketinden şöyle bir tane küvete atmalık Badebombe çıktı. Yine şöyle bir Badeschaum. <laughs> Çok tatlı değil mi? Şuna bakın, çok tatlı. Yasemin, bunu vermeyeceğim kızlara, ben kullanacağım. <laughs> Benim oldu bu. 2 tane varmış bakın. <laughs> Biri benim. Şu benim. Şaka yapıyorum tabii ki. Şöyle 2 tane pomponlu kalem. Çok güzel. Ben çok severim böyle şeyleri. Kızlar sabah bayılacak. Şu paketi şuradan bakın. Az açtım. Şöyle geri bantlayıp koyacağım. <laughs> Sonra niye açtım demesinler. Evet. Bir de şöyle bir sürü saç lastiği. Saç lastiği hiç almam. Bu renkte hiç almadım ben kızlara. Saç lastiği. Genelde pembe, beyaz, krem, siyah. Standart benim tonlarda. Evet. Bunları ben dediğim gibi şuraya şöyle Geri bantlayayım. Sabah onlar açsın. Şuraya alalım. Şöyle. Son bir paketimiz. Bu da güzeller güzeli arkadaşım benden sana küçük bir hatıra demiş. Şöyle. Yasemin çok tatlısın ya. Evet, son paketimizde de şöyle. Aa, en sevdiğim. Bakar mısınız? Şöyle çok güzel bir kar küresi. Ama bu kar değil, sim küresi. Çok güzel. Ay, ben böyle şeyleri çok seviyorum. Biliyor musunuz arkadaşlar? Her zaman istedim ki Volkan bana böyle bir hediye alsın. Böyle romantik bir şey. Ama Yasemin'i <laughs> kısmetmiş. Teşekkür ederim. Çok mutlu oldum gerçekten. Bilmiyorum sizde de öyle mi? Kar küreleri beni çok mutlu ediyor. Çok seviyorum. Nedensizce seviyorum. Böyle bakınca içim çok şey oluyor. Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Paketimiz de böyleydi arkadaşlar. Buradan Yasemin'e öpüyorum. Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel bir paket oldu. İnşallah sen de benim paketimi beğenirsin. Ben çok mutlu oldum valla. Videodan ne kadar anladığınız herhalde çok belli olmuştur. Hem heyecanlıydım içinde ne var diye, hem de böyle çok çok mutlu oldum. Çünkü böyle hediyeler almak güzel. Dediğim gibi sizler de böyle arkadaşlar arasında yapabilirsiniz. Yani illaki videoya gerek yok. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Değişik bir video olsun istedik. Beğendiyseniz ve böyle içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız beğenerek ya da yorum yaparak, bir kalp bırakarak aşağıya belirtebilirsiniz arkadaşlar. Valla ben çok eğlendim. Alışveriş yaparken de çok eğlendim. Paketleri açarken daha daha çok heyecanlandım ve eğlendim. Bugün çok güzel uyuyacağım. Çok sevindim. Beni izlediğiniz için, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdi buradan hemen Yasemin'in videosuna gidiyorsunuz ve benim aldıklarımı izliyorsunuz. Bir dahaki videoda, vlogda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sabaha kadar bakabilirim. Bay bay.